Tarihin en güçlü ve gizemli imparatorlarından birinin hayatını merak ediyor musunuz? Bugün, Çin'in ilk imparatoru Qin Shi Huang'ın hikayesine bakacağız. Qin Shi Huang, M.Ö. 221 yılında Çin'i birleştirdi. Kendisi muazzam terrakotta ordusu ile ünlüdür. Ayrıca devasa projeler başlattı, Çin Seddi'nin inşasını başlattı. Çin'in kültürel ve politik yapısını yeniden şekillendirdi. Ancak onun hükümdarlığı acımasızdı. Yüzlerce entelektüel insanı sürgüne gönderdi. Kitapları yaktırarak bilgiye erişimi kısıtladı. Ölümünden sonra imparatorluk hızla çöktü. Ancak mirası hala yaşıyor. Qin Shi Huang'ın felsefesi, Çin'in temellerini attı. Hayatı boyunca ölümsüzlük peşinde koştu. Mezarı hala keşfedilmeyi bekliyor. Eğer bu tarihi hikayeyi ilginç bulduysanız, daha fazlası için kanalımıza abone olun.